Bunu kamuoyuna anlatacağınız için şimdiden de teşekkür ediyoruz. Çünkü bu çalışmalar bir farkındalık yaratmak için. Bu tomurcuğun oluşumunu engelliyor. Dolayısıyla genelde bu mincane dediğimiz
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Neredeyse yok denecek kadar az. Bunun ana nedeni de bakılan bir balık. Malarını engelliyor demek ki bir zararlar var. Dolayısıyla bunlar
Maçka'daki durum bu değil.
tahsilimiz, fındık tahsilimiz bu zararlara karşı verdiğimiz bir mücadelede.
Bu şimdi.
Heh.
Tek kökte olmuyor mu?
Yani çok bakımlı olduğu için olmuyor. Zaten biraz.
Bir dakika.
Bütün çalışmalarımız da bunun için. Çünkü ne kadar fazla üretirsek o kadar fazla kazanırız. Ne kadar çok üretirsek o kadar fazla kazanırız. Biz bugün Türkiye'de 2 milyar
Bozma.
dolar kadar, gübrelemesine kadar ve tek gövde sistemi şeklinde. Efendim biz fındığa çok önem veriyoruz. Biliyorsunuz Türkiye'ye, ülkemize ve bölgemize ekonomik katkısı büyük olan bir ürün fındık. Dolayısıyla biz Trabzon Ticaret Borsası olarak fındığı önemsiyoruz. Dolayısıyla fındığın verim ve kalitesini artırma projemiz var. Bu proje kapsamında bu kozalak akarıyla, yani halk arasında mantar dediğimiz bu hastalığa karşı da burada bir mücadele başlatıyoruz. Bir farkındalık oluşturmak istiyoruz. Halkımız bu kozalak akarını artık tekrar eskiden benimsiyordu, biliyordu. Bunu bilmesi açısından tekrar burada bir hatırlatma yaptık. İnşallah bu kozalak akarlarını da halkımız toplar. Fındığın verimine zarar verdiği için bunu ortadan kaldırır ve
Evet, yani biz geçmişte de aynı şeyleri dedik. Mutlaka üretici zamanında mücadelesini yapmalı. Yani gübreyi, ilacı zamanında vermeli ki alacağı verim artsın. Kozalak akarı şu anda gündemimizde. Geçmiş yıllara göre çok yoğun şekilde görülüyor. Bütün, sadece bu bölgede değil, bütün Türkiye'de üretim yapılan her noktada aynı şekilde çok yoğun şekilde var. Mutlaka mekanik mücadeleyi öneriyoruz. Yani elle toplamayı. Ama elle toplamanın mümkün olmadığı noktalarda ilaç, kimyasal mücadelenin yapılması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü kozalak akarı Geçmiş yıllardaki tecrübelerimiz %30 ile %70'e varan hasarlara neden olduğunu gördük. Mücadele yapmadığımız takdirde gelecek sezonda rekolteyi son derece olumsuz yönde etkileyecek. Mutlaka mücadelenin bir an önce başlaması lazım. Şu zaman yani Nisan ayı, Mayıs'ın 10'una kadar da mücadelenin yapılması gerekiyor.
Nedir? Bugün de burada böyle bir etkinlik yapıldı.
Ve şimdiye kadar ilk defa bu kadar fazla bir mantar gördüm. Ben daha önce böyle görmemiştim. Şimdi artık gereken neyse yapılacak. Zirai mücadele, teknik mücadele bir şeyler yapılacak yani. Fazla oldu bu sene, çok fazla oldu. Evet.
Geçen sene nasıldı?
Geçen sene daha azdı. Ben bu kadar hiç olduğunu görmemiştim yani.
Bu yaptı mı?
Oldu, oldu. Yani verilen bilgileri inşallah uygulayacağız.
Neler mi rahat?
Vallahi eskiden ben çocukluğumda bunları hatırlayamıyorum. Yani bu kadar bir şey mantar var mıydı yok mu hatırlamıyorum ama bu son senelerde hele de bu sene çok daha oldu yani.
Bu bahçe 6 yıl öncesi tesis edilmiş bir bahçe. Burada tarımsal mücadelenin tamamı yapılan bir bahçe. Budamasından seyreklemesine, gübrelemesinden ilaçlamasına kadar az önce yan bahçe
Verime engel. Bunlar toplanırsa, geçmişte tarihte bunlar toplandı, devlet tarafından bir ücret karşılığında alındı. Niye? Verim artırılsın diye, yani verime zarar vermesin diye, ürüne zarar vermesin diye zamanında toplandı.